Kasino Koray kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm, aleyküm selam. Bugün 10.700 TL bir bakiye ile otorulet lobisiyiz arkadaşlar. Güzel bir miktarda paramız var. Umarım bol şanslı, bol kazançlı bir oyun olur. Umarım sizler de oynuyorsanız bol şanslar diliyorum. Oynamayan arkadaşlara tavsiye etmiyoruz hiçbir zaman tabii ki. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup yorum yapmayı, like atmayı lütfen unutmayınız. Oynadığım güvenli siteler açıklama kısmında IMVIP sitesi yorum kısmında sabittir. Tek link halinde bulunuyor. Dilerseniz bakabilirsiniz. Bir sorun halinde de bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olurum sizlere. Şöyle 34-35 tarafına yüklendik. 35'e biraz daha yüklendik. 34 tarafında biraz daha yüklenmem gerekirdi. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz başladı. Lütfen çekilişe katılmayı unutmayınız. Ve şartlardan bir şartımız var arkadaşlar. 4 şartımız var da o bir tane önemli şartımız var. Diğer kanalıma abone olmak, Koray Rulet kanalına lütfen onu dikkate alınız. 34 dedik, yine 34'ten az kazandık ya. Abi neden hep böyle oluyor? 34 tarafına biraz daha yüklenmem gerektiğini biliyorum ama gittik yüklenmedik. Dediğim gibi arkadaşlar o şartı lütfen yerine getiriniz. Bazı arkadaşlar tüm şartları yerine getiriyor, o şartı yerine getirmiyor. Ben de görüyorum. Yani üzüleceksiniz sonra ya size çıkarsa çekilişin şartını yapmadığınız için veremeyeceğim yani. Başka arkadaşlar yapan arkadaşlara gidecek o para. O yüzden lütfen bunu dikkate alınız. Kanalı bulamazsanız yoruma yazın, ben yorumdan size yardımcı olurum. Döner mi geri? Dönmez be. 11, 22, 33'e yüklenelim. Çok bahis aldık, çok bahis aldık ya. 4500 lira aldığımın farkında değilim. Umarım pişman olmam. Git oğlum, git oğlum. 33, 1, 20. Çok güzel be. Çok güzelsin be. Umarım pişman olmayız dedik. 20 efsane oldu. Çok korkmuştum bir an, çok. 20, 28. Bir 2x yaptık, tamam. Hadi bakalım, çok güzel oldu ve 16.000 TL gördük. Bir 12.000 TL kasamız var. Bir de 4.000 TL bahisimiz var. Şu an her şey 10 numara gidiyor, her şey. Hadi bakalım, bir 20-28 komşu işleri çok güzel yere götürür. Evet, 9'da efsane olur be. Efsanenin efsanesi olur be. Hadi hadi gaza geldik. Hadi gaza geldik. Durmak yok. Allah hemen hızlı kapattı. 2100 lira bahis aldık. 20.400 lira kasamız var. Şu an iki katı kârdayız. Misler gibi.
2100 liradan bir katlasak şu kasayı var ya. Kasamız 2100 lirayı bir devam etsek ne kadar güzel olur ya. Ve efsane attı masa. Masa efsane attı, bahis alamadık. 12 24 tarafı diyorum. Bir 2x dedim. Bir de şöyle ikili komşunun alt tarafına yüklenmek istiyorum. Şöyle 2800 lira bahis aldık. Hadi bakalım. Hadi bakalım buradan vuralım bir pulları. 2800 lira bahis var. Arkadaşlar bu arada ayın VIP sitesi yorum kısmında sabittir. Dilerseniz bakabilirsiniz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gitme daha fazla. 3, 3, 3. Efsane olursun. Efsane. Şimdi 3 ve 6 tarafına şöyle bahisimizi alıyoruz. Şöyle bir 2x, bir 2x daha. Biraz daha üstüne basıyorum. 2600 lira bahis aldık. Hadi bakalım be. Bir 3 tekrar etmez misin be? 255 lira var üstünde. 12, 9, 12, 3. 11, 29, 12, 3. Efsane geldik ya buralara. Efsane. Ama bozdu. 12 arasına 3 sokup 24 yaptı. Şimdi 24. Biraz da 8 tarafına şöyle bahis. Biraz 12 tarafına bahis. Bir 2x. Bir de şöyle tier bölge bekliyorum daha doğrusu. 3500 lira bahis aldık. Hadi yap bakalım bebe. Bir tier yap be, 320 liralık pullarımız var. 5 5 5 5 5 10 10 da olur. 10 da gayet güzel olur be. Gayet efsanenin efsanesi olur. 320 lira da orada var lan. Kasamız 30.000 TL. Şimdi 35 komşuya yüklenme zamanı. Şimdi 35 komşu tier. Ay pardon, zero. Kesinlikle zero bekliyorum. Kesinlikle zero ya. Kesinlikle. Bak tier atmazsa kesinlikle zero. 10-10 tekrar etme şansı var. Ama yüksek ihtimalle zero. Zero göbeğe oturuyor top şimdi. Evet, işte bu kadar be. Size demedim mi be? Size demedim mi be arkadaşlar? Size demedim mi be? Oturacak o top zero dedik size. Oturacak. Arkadaşlar uzatmanın hiçbir anlamı yok. 3000 TL'den 40.000 TL'ye çıktık. Kasamız 10.000 TL'ydi. 3'e düştük, 5'e düştük. Sonra bir anda attık kendimizi yukarılara. Son 6, 7, 8 el hiç fire yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ve çekilişe lütfen katılmayı unutmayın. Ayın VIP sitesi yorum kısmında sabittir. Dilerseniz bakabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.